Merhabalar, Fiat Beykar'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Egea'nın Sedan Lounge Plus aracın tanıtımı için buradayız. Egea'larımızda Lounge paketler en full paketlerdir. Lounge paketlerimizde full ön ve arka led farlar, ön sis farları, krom sis çerçevesi, çelik jant bulunmakta. İç tasarımına geçecek olursak aracımızın Lounge paketlerinde 10 inç tablet ekranı, 7 inç TFT gösterge paneli yani hayalet ekran, cruise kontrol, harici olarak sesli park sensörü, geri görüş kamerası, dijital kliması bulunmakta. Sürücü koltuğu ısıtma ve sürücü koltuğu bel desteği Lounge paketlerimizde standart olarak bulunmaktadır. Karşınızda gördüğünüz aracın rengi kurşun gri olarak geçmekte ve metalik renk olarak bulunmakta. İsterseniz okyanus mavi veya beyaz renklerini de tercih edebilirsiniz. Son olarak bugün tanıtımını yaptığımız arabamız 1.6 dizel otomatiktir. 1.6 dizel otomatiklerimiz 130 beygir 320 torka sahiptir. Eğer ki bu aracımızla ilgileniyorsanız bizimle irtibata geçebilir veya showroom'umuzu ziyaret edebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.
No way.